Çok güzel bir fuar. Kızımla beraber geziyoruz. Bol bol kitap alıyoruz.
Kitap okumayı çok seviyorum. Çok güzel kitap okumak.
Mevlana'nın Hayatı ve Şems. Onu aldım, hala da devam ediyorum.
Ankara'da düzenlenen fuara ilgi yoğun oldu. Yaşlısı genci binlerce başkentli 6 Ocak'ta açılan fuarı ziyaret etti. Fuarda hafta sonu yoğunluğu vardı.
Ankara Ticaret Odası'nın Congresium'da düzenlediği kitap fuarı ziyaretçilerini ağırlamaya devam ediyor. Yazar Serhan Asker de Efsane Değil İnsanım kitabıyla kitap severleri bir araya getirdi.
TRT çalışanı Serhan Asker fuarda kitabını imzaladı.
TRT'nin birçok işi için yurt dışına koşturmaya gittiğimde dünya futbolunun efsaneleriyle konuşma fikri kafamda olgunlaştı. Onlar konuştu. Eusebio'dan Zidane'a kadar, Blokhin'den Dasayev'e kadar, Dino Zoff'tan Davor Şuker'e kadar hepsi bir şeyler anlattı. Hepsi bir şeyler söyledi. Futbolun bir güzel oyun olduğunu bu kitapta anlatmaya çalışıyorum. Hem de o kahramanların dilinden. Dino Zoff ön sözünü yazdı.
Görme engelliler için kitap sesli hale de getirildi. Aralarında Halit Kıvanç, Kerem Öncel ve Tansu Polatkan'ın da bulunduğu 13 ünlü spiker seslendirdi kitabı.
Pek çok maç anlattım. Pek çok Avrupa Şampiyonası ve Dünya Kupası'nda görev yaptım. Ama herhalde en anlamlı seslendirmelerimden biri de Serhan Asker'in kitabı oldu.
Futbolun önemli isimlerini seslendirmenin keyfini yaşadım. Adeta onlarla o günleri, o dakikaları yaşadım. Anlattığım maçlarda oynayan futbolcuların seslendirmesini yaptım. Gerçekten benim için çok büyük keyifti, büyük bir heyecandı.